Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sinan ve bugün sizlerle birlikte Paskalya ve La Liga paket açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi La Liga ve Pas- Paskalya paket açılımı yapacağız. Ee, bu paket açılımı için sizden e, birkaç like beklemiyorum, yani yok şu kadar beklemiyorum demeyeceğim, like bekliyorum demeyeceğim. Ee, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Daha çok paket açılımı videosu istiyorsanız like atmanızı isterim. Ee, etkinlikleri yaptık arkadaşlar, sizler de yapabilirsiniz. Bu üç etkinliği yaptım ve bana bunu verdi. Şimdi bunları da açalım bakalım. Açma vakti geldi. La Liga rekabetler fişi. Ee, bunu alalım bakalım ne çıkacak. İnşallah Real Madrid falan çıkar. Sevilla çıktı. Sevilla e, koyarız, kullanırız. Bakalım e, inşallah Sevilla'nın eşi gelir şimdi. Yani Sevilla kimle karşılaşıyor tam hatırlamıyorum ama inşallah o gelir. La Villarreal. Villarreal kimle karşılaşıyor acaba? E, Atletico Madrid'le karşılaşıyormuş. Atletico Madrid gelmesi lazım bir sonrakinde. Yoksa e, kötü olur. Yani kötü olmasını istemiyorum. Kötü olur. Real Madrid geldi. El Clasico e, Real Madrid'in karşısında da e, Barcelona olduğu için e, paket açacağız ve ondan da Barcelona çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Planlara gidelim bakalım. Şimdiki durumumuza bakalım. E, Real Madrid bir tane fişimiz var. Bir tane Villarreal fişimiz var. E, diğeri de Sevilla zaten. E, onu da biliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, ben birkaç oyuncu satacağım. Şeju'yu satacağım. E, ve sizlere paket açılımı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şeju'yu sattım. E, ve şimdi paket açılımına geçebiliriz. E, büyük ihtimal zarar yapacağım. Biliyorsunuz ben genellikle zarar yaparım. Diğer arkadaşlar gibi e, kar yapmadım şu ana kadar paketten. Genellikle zarar ustasıyım yani. Ay, hatta bir fotoğrafımı atmıştım Facebook'a. Yorumlarda bile bir dakika bakınca zarar yapıyorsun bile yazan oldu yani. Ona çok gülmüştüm. Cidden çok gülmüştüm. O arkadaşa selamlar olsun. Ee, şimdi paketimiz böyle arkadaşlar. yüz elli bin paketin fiyatı. Şuradan Hernandez çıktı. Açtık, Hernandez çıktı. La June, Hugo Malo. Buradan bir şey çıkmadı. Bu tarafa geçelim. O La Liga Villarreal geldi. Villarreal geldi. Valencia geldi. Real Sociedad'la karşılaşıyormuş Valencia'da. Üf, sinir oldum. Bakın arkadaşlar, şu an yüz elli binlik bir zarar yaptık. Çok güzel gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Efsanevi gidiyoruz. Ben Şeju'yu boşuna sattıysam ben burada çıldırırım. Boşuna sattıysam çıldırırım Şeju'yu.
E, bize para gelmesi lazım. En azından bu zararı kurtarmamız lazım. E, bir oyuncu daha sattık ve, e, paketimizi açıyoruz bakalım. Eksiğimiz vardı, o ara aç, sattım, haberiniz olsun. David Garcia, Ruben Perez, Real Madrid geldi. Aynısı yine geldi. Yine Real Madrid geldi. Yeter artık ya. Adam gibi bir şey gelmiyor ya. Yeter artık arkadaşlar ya. Baksanıza full altın ya. Battım ya, battım. Tamam. Geç. Battım. Ben böyle oyunu yapanın ta bir şey demiyorum. Tabii ki de ee, videodayken küfür etmiyorum. Biliyorsunuz ben küfür etmiyorum. Ama günlük hayatta edebilirim yani, normal. Ee, arkadaşlar ya bu kadar şanssızlık olamaz herhalde ya. üç yüz bin boşuna gitti. Full altın çıktı. Bir tane seçkin bile vermedi vicdansız oyun. Yani böyle bir şey olamaz ya. Bu Real Madrid'in de kullanılacak bir yeri yok yani. Her yere bakıyorum yok. Real Madrid nerede kullanılacak? Yok. Yok yani adam, biz nasıl ya, ne yapacağız ya? Of of of. Şanssızlıkla son nokta ya. İnsanlar bu paketleri açabiliyor ama ben açamıyorum. Anca buraya kullanılıyor. Burayı kullanmak için de zaten öbürünü açmak lazım. Yani. Ay, zararların ustası oldum artık. Ne diyeyim arkadaşlar. Dilerseniz Paskalya e, plan açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, sarı yumurta takasını yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Benim için önemli olan e, ya Walker çıkması ya da e, Casemiro çıkması. E, çünkü diğerleri e, benim işime yaramıyor. Zaten bunlar da yaramıyor ama sarı sepet ve o Kyle Walker çıktı. Tamam, istediğimiz, istediğimizin biri çıktı. Diğeri de inşallah Casemiro olur. Zaten e, Casemiro olmazsa ya Courtois olacak ya da Belotti olacak. Belotti zaten var. Ben burada çıldırırım. Veya aynı Walker gelirse yine çıldırırım. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı yumurta takasını açacağız ve yeşil de açacağız, haberiniz olsun. Ee, biraz gecikmeli açıyorum bunları ama e, açacağız yani, merak etmeyin. E, maviyi de sonra bir ara bir videoya eklerim. E, kırmızı sepet yine Walker geldi. Yeter artık, yeter yeter. Ya yeter FIFA, sen benimle şaka mı yapıyorsun? Yeter ya. Ya yeter ya. Benim kadar zarar yapan yok mu ya? Gerçi bunu parayla almıyorum ama bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Ya bu nedir ya? Ya çıldıracağım ya. Bunu da kullanacak tek yer burası. Ve bunun için on tane yeşil sepet istiyor ve diğerlerinde Walker çıkmasını istiyor. Ya sen benden ne istiyorsun FIFA? Sen benden ne istiyorsun? Ben adam gibi oyunumu oynuyorum.
Ne istiyorsun benden? İki tane Walker verdin. Birini ne yapayım ben? Takas yapacağım. Onun içinde bir tane daha oyuncu gerekiyor. Onu da yani onun da planı, planını açacağız. Ama yani yaptığın ayıp, ayıp yani. Ayıp FIFA, ayıp. Böyle olmamalıydı. Neyse arkadaşlar, yeşile geçelim. Evet arkadaşlar, yeşil yumurta takasında bu sefer bizim kesinlikle Casemiro'yu çıkarmamız lazım. Şart yani, çıkarmamız şart. Diğerleri çıkarsa kötü olur. Şimdi sağdan açtım yeşil sepet. Şimdi soldan açtım. Ya ben sinirlenmeyeyim de ne yapayım ya. Ben sinirlenmeyeyim de ne yapayım. Adamı bedavaya verdin zaten bana. Bir daha aynısını neden veriyorsun be adam? Neden veriyorsun aynısını? Neden FIFA sana sesleniyorum? Neden veriyorsun? Neden? Ayıp ya, ayıp ayıp. Ya aynı adamdan iki tane aldım ya. Yeter ya, yeter. Evet arkadaşlar, şimdi Paskalya oyuncu takasını yapıyoruz ve bitiriyoruz. Umarım bundan adam gibi bir şey çıkar. Casemiro çıkar. Ya yine Walker çıktı. Adamdan iki üç kez aldım. üç kez, yeter artık, yeter. Ya çıldıracağım arkadaşlar, çıldıracağım. Kusura bakmayın ya. Yeter artık ya. Vallahi bu bu videoda çok sinirlendim. Neyse arkadaşlar, büyük zarar yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.